Arkadaşlar, bu filtrenin içinde ilk açtığımızda aynı zamanda poşeti var. Bunu çıkartmamız gerekiyor. Şu şekilde altını döndürüp bakın böyle. Bunu çıkartmayı unutmayalım. Poşetinden çıkaralım. Şu kapalı kısmı alta gelecek. Zaten içinde de bottom diye yazmış İngilizcesini. Yine böyle bu şekilde takacağız. Takması gayet kolay. Evet, sesi duydunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Yine sorularınız olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. İyi günler.
Görüşürüz.